Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize dinç başlamaya ne dersiniz? Haydi başlayalım. Olduğumuz yerde dik oturup kollarımızı havaya kaldıralım. Parmaklarımızı aç kapa hareketi yaparak 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kollarımızı yana açıp tekrar aç kapa hareketiyle 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet çocuklar, şimdi sizlerle hayvanlar hakkında sohbet edelim. Çocuklar, hayvanlar yaşadıkları yerlere göre dörde ayrılırlar. Havada yaşayan hayvanlar, karada yaşayan hayvanlar, suda yaşayan hayvanlar ve hem karada hem de suda yaşayan hayvanlar. Havada yaşayan hayvanlar kuşlar, kelebekler, uğur böcekleri, arılar, sinekler. Karada yaşayan hayvanlar kediler, köpekler, inekler, atlar, aslanlar. Suda yaşayan hayvanlar balıklar, yunuslar, balinalar, ahtapotlar, deniz anaları. Hem suda hem de karada yaşayan hayvanlar ise timsahlar, penguenler, su aygırları. Evet çocuklar, benim şu an aklıma gelen hayvan isimleri bunlar. Sizler de evinizde araştırma yaparak farklı hayvan isimleri de bulabilirsiniz. Şimdi sizlerle Maymun Kardeşler adlı parmak oyunumuzu oynayalım. 5 maymun kardeş varmış. Sabah uyanmış, karnı da çok acıkmış. Dolabı açmışlar, muz kalmamış. Masanın üstüne bakmışlar, muz kalmamış. Dışarıya çıkıp ağaçların dallarına bakmışlar, muz kalmamış. Düşünmüşler, düşünmüşler, düşünmüşler. Çok acıktık demişler. Koşa koşa evden çıkıp ormana doğru koşmuşlar. Evet çocuklar, keyifli bir parmak oyunuydu değil mi? Şimdi sizlere günün bilmecesini soruyorum. Daldan dala atlarım, kollarımdan sarkarım. Eminim bu bilmeceyi hepiniz bileceksiniz.